Simba. Eyvah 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 eyvah. Dur. Simba. Uf, yordu beni. Görmedim köpekleri aniden çıkınca. Öyle kala kaldım ben de. Videoyu kapatıp peşinden koştum. Videoyu da açık tutmak istemedim açıkçası. Çünkü 3 tane köpek varmış. Arka kaçtılar önce, sonra bir yerde sıkıştırdı. Arkasını dönüp diş atınca köpeği biraz hırpaladı. Sonra köpekler kaçtı. Simba'yı aldım geldim. Şimdi böyle doğal karşılaştıkları için yani ona yapacak bir şey yok. Niye dövüştürüyorsun, boğuşturuyorsun kardeşime getirince sinir oluyorum birileri. Hani ne varsa çekin diyorsunuz. İşte kestim bu bölümü şu an. Videoyu kapattım o anda. Yapacak bir şey yok yani, ne yapayım. Birinden biri tutsak olacak o zaman, salmayacaksın. Köpek boğuşur yani, ne yapacaksın? Hani beslemeyen bilmiyor bunu tabi. Bir yerde sıkıştırdı gitti girdi yani. Biz elimizle git boğuş git dövüş demedik. Ama işte bunu denk gelince böyle eskaza çekip de yüklediğimiz zaman vay efendim şöyle, vay efendim böyle şikayet edeceğim. Köpekleri dövüştürüyorsun, acımasızsın, şöylesin, böylesin. Ama öyle değil. Korkma kardeşim, gel, bir şey yapmaz. Sabahın daha 6'sı arkadaşlar şu an. Sabah sabah gene bize bir aksiyon yaşattı. <sighs> Yoruldum ya.
İzin ayarlamaya çalışıyorum iş yerinden. İzin aldığım andan itibaren hemen hazırlığım tamam. Ormana kampa gideceğim. Tabii Simba ile beraber. Hem yemek yapacağız orada. Hem Simba ile gezeceğiz. Bir konaklama yapacağız birkaç gün. Çok güzel video olacağını düşünüyorum. Bundan önce sıfır hazırlık. Oradan buradan topladığımız yani. Kapkacakla gitmiştik, öyle söyleyeyim. Sivas dönüşüydü. Eve hiç uğramadan gittik. Yarım yamalak bir kamp videosu oldu. Gerçi yarım saate yakın keserek yani yarım saate yakına kadar anca düşürebilmiştim ama götürdüğümüz envanterimiz zayıftı biraz. Aç kalmadık şükür ama görsel olarak daha iyi görüntüler çıkacaktır bu sefer. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Simba'da durum bu. Kendinize iyi bakın.